Google, on septilyon yıllık işlemi beş dakikaya indirdiği yeni kuantum çipi Willow'u tanıttı. Kuantum hesaplama alanındaki bu devrim niteliğindeki ilerleme özellikle Bitcoin gibi kripto para birimlerinin güvenliğini tehdit edebilir. Uzmanlar bu teknolojinin şifreleme sistemleri üzerinde büyük bir risk oluşturabileceğini belirtiyor. Sermaye Piyasası Kurulu dört virgül üç milyon memura finansal okuryazarlık eğitimi zorunluluğu getirecek. Eğitimler banka işlemlerinden kripto varlıklara kadar birçok finansal konuya odaklanacak. Memurlar e-Devlet üzerinden katıldıkları eğitimle sertifika alabilecekler. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, dört yıldır devam eden doğalgaz desteğinin bu yılki birinci ödemesinin yapıldığını duyurdu. yüz yetmiş dokuz bin aileye toplam yüz yedi milyon T L destek verildi. Yavaş, Ankara'da hiçbir aile üşümeyecek diyerek sosyal yardım kapsamında verilen desteğin artarak devam edeceğini belirtti. Türkiye İstatistik Kurumu, Ekim iki bin yirmi dört verilerine göre sanayi üretiminin yıllık yüzde üç virgül bir azaldığını açıkladı. Madencilik ve imalat sanayi sektörü üretimi düşerken elektrik, gaz ve iklimlendirme üretiminde artış görüldü. Aylık bazda da sanayi üretimi yüzde sıfır virgül dokuz azaldı. Türkiye'de işsizlik oranı Ekim ayında bir önceki aya göre sıfır virgül bir puan artarak yüzde sekiz virgül sekiz oldu. altmış bir bin kişilik artışla işsiz sayısı üç milyon yüz yetmiş beş bine yükseldi. Genç işsizlik oranı ise sıfır virgül üç puan azalarak yüzde on altı virgül altıya geriledi. İstihdam oranı ise yüzde kırk dokuz virgül dokuza çıkarak otuz iki milyon dokuz yüz yetmiş bin kişiye ulaştı.